Evet. İyi bayramlar arkadaşlar. Mevzu önemli olduğunu düşündüğüm bir mevzu. Bu bir bölüm ve damızlık bir arı. 3 günde buradaki 1 litre su bitmiş. 3 günde buraya koyduğum 1 litre su bitmiş. Şimdiden tekrar doldurdum. Yani bölüm dışarıda suyu bulamama olayı var. Acemi arıların suya gidemiyorlar, suyu bulamıyorlar, balı bulamıyorlar. Bunlar yani bebek gibi elde beslememiz gerekiyor. Yemini, suyunu vermemiz gerekiyor. Ve şu an beraber bakalım damızlığımız ne durumda. Aslında video şöyle iyi. Cigaramız da yanıyor. Arkadaşlar bu karniyol kopra damızlık. Daha yavrusunu göremedik. Şu şekilde 20 gün oldu ben bunu alalı. 20 günde dış petek yumurtayı basmış. Ha, bunu nasıl verdik onu da anlatacağım. Bakın arkadaşlar, bu kendi yavrusu, yumurtası gayet sağlıklı. Gayet sağlıklı, güzel. Hı. Ana burada. Ana, ha, ben de anayı tutmuşlar sandım da ana yumurta atıyormuş. Gitti öbür tarafa. Böyle bir petek verdik arkadaşlar. Bakın. Nereye gitti? Gölgede kaldı herhalde. Gölgede kaldı. Ha, yani larvalar ışıl ışıl. Şuralar falan görünüyor mu? Larvalar ışıl ışıl. Evet. Heh. Anayı kamerada. Heh. Ana bu arkadaşlar. Ana bu. Yani biz bunu nasıl yaptık? Şimdi fazla da rahatsız etmeyeyim adam havalar ısındı. Bugün yayla kıra göç var. Arkadaşlar bunu damızlık değil. Şunu bir verelim. Arkadaşlar böyle bir şurupluk kullanıyoruz. Görünüyor mu? Görünüyor. Dur şu kamerayı elime alayım.
Şimdi arkadaşlar damızlığımızı aldık. Ya da ana kabul ettirmede sıkıntı yaşayan insanlarız. Arı bize geldi bu şekilde. Damızlık olarak geldi. Biz bunu bununla boş peteğin üstüne yapıştırdık. Bak iyice anlatayım. Boş peteğin üstüne buna anayı koyduk, yapıştırdık. Ondan öncesinde biz bu yavru çırptık. Bu gördüklerinizin hepsi yavru. Bu gördüğünüz arılar bir aylık bile değil yani. Yani dış şu kuru kalabalık, yani bu dışarı işe giden bir arı değil. Bir hafta beklettik. Kapatayım, adamı rahatsız etmeyelim. Bugün de göçeceğim. Ve yavruyu çırptık. Yavruyu çırptık. Anayı bu şekilde kafese verdik. Kafeste dursun. Kafana göre. En garanti şekilde. Ha yavru kabul eder mi? Eder. Olsun arkadaşlar, bekleyin. Bekleyin. Yani şu damızlıklar 6000 lira. 6000 liraya alınmış bari. Bekleyeceksin. Sabredeceksin. Bekleyeceksin. Ondan sonra ortamda her tarafta kara indiba falan gibi bir şeyler var. Açmış her taraf sapsarı, şaşırdım vallahi ya. Tam ortalık kuru diyeceğim. Her taraf sapsarı çiçek. Anayı bekletiyoruz. Anayı bekletiyoruz. Tam tavana geldiğinde. Bu analar da suni tohumlama ve bunlar da öyle bir yaşını bilemediğimiz için belki yumurtlamış, yavrusunu çıkarmış, belki bir aylık arıdır. Belki 1,5 aylık arıdır. Onu bilemiyoruz. Bilemediğimiz için garantiye alacağız. Ha, adamımız, eşek arımız geziyor. Bunu bekleyeceğiz. Garantiye alacağız. Ondan sonra bu yumurtladı. Yumurtasını aldık. Yumurtladığı ilk peteği aldık elinden. Ve buna çıkmak üzere olan kapalı bir petek verdik. Ballı peteği yanına koyduk. Şu an petek istiyor zaten. İstiyor da ona beleş bir petek vereceğiz. Yani uğraşmayacağı bir petek vereceğiz. Ve böylece bu mevcuda 70 oldu. Bu mevcut da iyidir. Yani yeterli mevcudu var. Erkekleri dışarı mı atıyorlar ya? Sen ne? Git lan içeri. Arılarda bir çalışma var arkadaşlar. Anayı böylece kabul ettirmiş olduk. Bu dediğim gibi Yani 20-25 günlük bir ana, 20-25 günlük anayı artık kovana sahip olmuş, kovana oturmuş. Çok fazla da ilerletmememiz gerekiyor. Yani yormayacağız, yetişemeyeceği işler vermeyeceğiz ki niye? İşçi arılar bunu hadi çalışsana, hadi çalışsana sıkıştırma eylemine girebilir. Fazla yüklenmeyeceğiz. Diğer arılar gibi yapmayacağız. Yüklenmeyeceğiz arkadaşlar. Bu kendi kendine yavaş yavaş şey yapacak. <clears throat> Kendi kendine yavaş yavaş ilerleyecek. Şimdi ben buna kapalı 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 10 çıtaya da getiririm yani. Ama anayı sıkıştırıp hadi çıkanların yerine yumurta at diye sıkıştırma olayında bir risk var ortada. Eğer sıkıştırırlarsa sen hadi çalışsana falan fistik çalış, bu şekilde genetiğidir yani, kovan düzenini tehlikede görür ve anayı keserler yani. O yüzden sıkıştırmayacağız. Bunun yemini suyunu vermeye devam edeceğiz. Ve şu an kendi içeceğim sudan ben suyun bittiğini düşünemedim. 1 litre su 4 günde bitmiş arkadaşlar. 4 günde 1 litre su bitmiş. Kokuna kadar bitmiş. Suyun önemi, ihtiyacını burada çözün. Bölümlerinize mutlaka içine verebilirseniz içine verin. Verebilirseniz içine verin. Adam yürüsün. Adam yani bunu bulamayabilir. Geçen yıl ben bundan çok güzel bir ders aldım. Nasıl bir ders aldık? Bunlara ızgara atılacağız. Su bulamayan arılar kovan terki yaşadı arkadaşlar. Şöyle bakalım. Ha, kıra gidecek arı bu. Kıra gidecek arı bu. Arkadaşlar yukarıda böyle beyazlık meyazlık bir bal hikayesi yok. Bugün bu da karniyol kırşayın bir arı. Bak petekler boş. Bunu peteklerde bir şey yok. Peteklerde hatta basma bile yok. Yani üzerinde arı bile yok. Bunu şuralarda şüpheli şunlarda yavru atmış olabilir. Bunlara ızgaramızı atacağız. Üst katta 9 çıt olarak ve bunlara da yaylada gideceğimiz bu şuruplukları görüyorsunuz. Bu şurupluklara da yaylada su dolduracağız arkadaşlar. Gideceğim yerde su yok.
Su yok ve bu şuruplukları ağzına kadar su dolduracağız. Arı su aramaya gitmeyecek. Suyunu içeriden içecek. Su çok büyük bir ihtiyaçtır. Bak su şuruptan, şekerden, carttan, cürtten, floradan hepsinden önemlidir. Bal buldu su ister. Yavru attı su ister. Su, su, su. Arı çok suyu seven bir hayvandır. Ve bu hayvan haftada buna 2 litre diye düşünüyorum. 2 litre diye satıyorlar da artık bilmiyorum. Buna 2 litre su dolduracağız. Her hafta gideceğiz. Bunun şurupluğuna su dolduracağız. Çünkü gittiğimiz yerde su falan yok arkadaşlar. Susuz da bu arı sıkıntı olur. Ve bu arada burada bala döndüğünü düşünüyorum. Çünkü yani gelirken her taraf sapsarı çiçek yani. Herhalde <coughs> kara indiba olması lazım herhalde o. Ve bunlardan da dediğim gibi varsa kapalısı, kapalıları bölümlere aktaracağız. Bölümleri beslememiz gerekecek. Çünkü kapalılar bize orada bal vermeyecek. Yiyici takımı. Orada nereden baksan yani yavruların yiyeceği günlük bir kilo baldır. Bak ya böyle bir kovanda yavrunun yiyeceği en aşağı 1 kilo 2 kilo baldır. Bu yavruları biz bölümlere alacağız. Bölümlerde beslemeye devam edeceğiz. Bölümler güçlenecek. Buradakiler sadece bala odaklanacak. Yavruya odaklanmayacak. Neyse arkadaşlar bu kadar.